Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki gezmiştik Colmar, Strasbourg, bir de Stuttgart, Baden-Baden'a gittik bir de. Oralarda aldığım şeyleri göstermek için bir video çekmek isterim sizlere. Yani az video çeksem de biraz bir yerlere göstermeye çalıştım size. Evet, artık göstermeye başlıyorum. İlk öncelikle şunu aldım. Bir de altı var aynı şekilde. Böyle bir şey üstüme giyindim. Sonrasında böyle bir çanta aldım. Ay. Şöyle gördüğünüz gibi Stitch'ti galiba bunun adı. Arkadaşlar. Ee, sonrasında hemen içindekileri göstermeye başlayayım. Bu, böyle bir hesap makinesi aldım. Şöyle e, isterseniz şöyle çıkarayım. Ay, o ses ne neyse. Şöyle bir hesap makinesi şöyle. Ay, neden çalışmıyor? Çalışıyordu. Ha, böyle çalışıyor. İşte bu şekilde bir hesap makinesi aldım ilk öncelikle. Ee, bunu kutusuna geri koyalım şöyle arkadaşlar. Hemen kutusu.
Uğraşma bence, çok eşya var Yasmin. Çok eşya var, uğraşma.
Neyse, uğraşmayayım arkadaşlar. Annemden söylüyor. Sonrasında çikolatalardan devam ediyorum arkadaşlar. Bu arada bunlar tüm aldıklarım değil tabii ki de. Maya falan aldım. Maya aldım. İşte öyle şeyler aldım. <laughs> Ben tam hatırlamıyorum. Biz gelelim bir gün oldu arkadaşlar. Dün geldik. Dün e, saat işte yedi gibi falan geldik. Sonrasında arkadaşlar bol bol yumurta aldık. Çünkü yani böyle çikolatalar vardı. Galiba sanırsam Ostern zamanıydı. Böyle bir şey işte. Böyle bir yumurta. Bu arada sadece bu çikolatalar da yok. Daha bir sürü aldık. Sınıf arkadaşlarıma, öğretmenlerime falan. Böyle. Sonrasında elime ne gelirse alıyorum. Böyle. Ses çıkıyor. Duyuyor musunuz? Evet. Bir bakıyorum arkadaşlar içinde neler var. Evet. Şimdi benim aldıklarıma geçiyorum. Müller'den aldığım şeylere geçiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bir tane kadın bana bunu hediye etti. Parasızdı. Böyle bir Almanca kitap. E, Bade Spaß mit Überraschungen diye bir kitap. E, sonrasında aldıklarıma geçeyim. Şöyle bir kolye aldım. Burada Y harfi var. Biliyorsunuz Yasmin benim adım. Ee, Yasmin Y ile başladığı için böyle bir kolye almak istedim. Sonrasında arkadaşlar bakıyorum neler var.
Arkadaşlar sonrasında heh, bu var. Ee, bu paketin içinden hemen size göstereyim. Çok güzel. Bu çok güzel bir şey. Ay açamadım. Bantı var. Ay bantı açamadım. Heh, açıldı. Tamam. Şimdi burayı da açalım. Evet arkadaşlar bekleyin hemen gösteriyorum. Şöyle bir müzik aleti gibi bir şey. Bir sürü müzik vardı. Ben bu müziği seçtim. İnşallah duyarsınız. Böyle bir müzik. Şu an sessiz oluyorum, duyun. Böyle bir müzik arkadaşlar. Ee, sonrasında bunu da şöyle kutunun içine direkt atıyorum artık. Atamayacağım kutuyu falan. Sonrasında arkadaşlar hemen diğerlerine geçeyim. Ee, bekleyin. Şu an hangisini alsam. Şöyle arkadaşlar patili çok tatlı bir e, ne denir buna, zımbamız var. Durun açıp size göstereyim hatta. Çok güzel. Bu arada kutusu da çok güzel. Bakın durun iç, içindekileri alayım.
Sen onu da mı almıştın ya?
Evet bunu da alayım. Ee, bu arada arkadaşlar bunları kendi paramla aldım. O yüzden bu kadar çok şey aldım. Nasıl alıyorsun demeyin. Ee, bakın kutusunu bir dakika. Heh. Ee, kutusu bakın. Şöyle köpekler var. Şöyle çok güzel köpekler var, tatlı. Böyle. Ee, şöyle patili bir zımba. Bunu videodan sonra denerim ben. Burada da içinde zımbaları var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu da yine böyle. Şöyle. Sonrasında bunu sonra kutusuna koyuyoruz. Ee, sonrasında arkadaşlar ne göstersem size. Şöyle arkadaşlar. <laughs> Bir dakika. Ne göstereceğimi seçiyorum. Hmm. Heh. Şöyle bir lip gloss var arkadaşlar. Bu, bunu dudağınız kuruyunca sürüyorsunuz. Şöyle. Um, bunlar arkadaşlar top model bu arada. Ben her Almanya'ya gidişimde Müller'den alıyorum. Müller. Sonrasında burada böyle kedili bir çanta var. İçinde de e, şey nemlendiriciler var. Şöyle kedili. Bakın göstereyim. Arkası da bu şekilde. Sonra sonra arkadaşlar ay bu kutu birazcık açılmış mı sanki? Neyse. Ee, şöyle bir dudak nemlendiricim var. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Sonrasında diğerine geçiyorum.
Böyle bir şey var. Bu arada arkadaşlar ben bunları hani sanmayın ben böyle çok süslüyüm, her gün sürüyorum. Bunları mesela bir düğüne gidince ya da özel bir gün olunca falan sürüyorum. O kadar kullanmıyorum yani. Ee, sonrasında böyle bir şey var. Bunun içinde arkadaşlar neler yapmışlar. Bayağı bir şey yapmışlar. Ruju var. Şöyle göstereyim size. Şundan var kaleme, bundan var. Bir de bundan var şöyle arkası da böyle falan. Sonrasında diğer malzemeye geçiyorum. Böyle bir şey Nail Studio diyor. Tırnak stüdyosu. Şöyle. Şöyle göstereyim size. Çok ışık var. Böyle. Ee, burada arkadaşlar şöyle arkasında olduğuna göre e, ojeyi sürüyorsunuz. Sonra stickerları yapıştırıyorsunuz. Sonrasında bir e, oje gibi bir şey daha var. Onu sürüyorsunuz. Sonrasında oluyor galiba. Bakın şöyle göstereyim size. Böyle aşamalı aşamalı yapmışlar. Sonrasında diğer malzememize geçelim. Diğer malzememiz bu. Lip gloss arkadaşlar. Ee, lip gloss yine diğerlerinde olduğu gibi. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Bunları her zaman kullanmıyorum ben. Ee, sonrasında şöyle elime geldim. Yine bir lip balm. Ee, şöyle bunların renkleri var. Mesela arkadaşlar durun, zaten bunu açmıştım Almanya'da. Oy. Durun arkadaşlar. Evet açtım. Şöyle. Nasıl açılıyor? Şöyle. Mesela burada bu rengi var. Diğer basamaklarında diğer renkleri var. Şöyle renkler var. Şöyle. Bir bu, bir bu, bir bu, bir bu. <laughs> Konuşuyorum. Ee, bu renkler var. Sonrasında geçelim diğerine. Oy. Arkadaşlar koltuğuma düştüm. Sonrasında böyle bir duş köpüğü var arkadaşlar. Bunu bana e, e, annemin yeğeni aldı. Yani annemin teyzesinin galiba yeğeni oluyor galiba. Annemin teyzesinin e, kızı aldı. İsmini söylesem bir şey olmaz. Aylin. Aylin ablam aldı bunu bana hediye. Bir tane de nemlendirici aldı. Onun şu anda nerede olduğunu bilmiyorum. Sonrasında arkadaşlar hop. Şöyle bir anlık gibi bir şey var. Şöyle. Şöyle göstereyim size.
Şöyle. Burası, bu tarafı allık, bu tarafı fırça. Şöyle. Sonrasında arkadaşlar şöyle elime atıyorum. Ne geliyor? Ha. Bir dakika arkadaşlar. Hı. Heh. Arkadaşlar şöyle, bu galiba bir oje kurutucusu. Şöyle göstereyim size. Şöyle, çünkü burada yani tırnak falan var. Galiba oje kurutucusu. Evet. Galiba oje kurutucusu arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Hatta çıkarayım mı? Çıkarayım mı? Çıkardım ama çıkarayım hadi. Şöyle böyle bir fıs fıs var. Böyle bir fıs fıs var. Buradan sıkıyorsunuz. Şöyle. Sonrasında arkadaşlar diğerlerine geçelim. Gelmiyor. Dur arkadaşlar, en iyisi ben bakarak yapayım. Hop. Arkadaşlar yüzünüzü yıkamak için ıı, bir köpük var. Şöyle göstereyim size. Yüzünüzü yıkamak için. Bu da, bununla da sürüyorsunuz galiba. Arkadaşlar tekrar da söylüyorum. Bunları ben çok kullanmıyorum. <laughs> Üç kere söyledim, bu üçüncü söylediğim. Bunları ben çok kullanmıyorum. Sadece özel günlerde ya da ne bileyim heves ettiğimde ya da bir arkadaşım evime geldiğimde beraber bir şeyler yaptığımızda, öyle ikimiz kullandığımızda falan öyle kullanıyorum. Yoksa böyle bir şeyim yok yani. Ee, sonrasında bu arkadaşlar bakın. Şöyle bundan e, üç tane farklı şey aldım. Bu tırnak ama kağıt tırnak gibi düşünün. Ee, böyle kağıt, şöyle göstereyim arkasını size. Bir şey var. Ben bunu denedim ama olmadı. Ee, bir e, şey var. Çubuk var. Ee, çubuğu tutuyorsunuz, e, sertleşiyor. Bakın şöyle göstereyim. Ama sertleşmedi bende yani. Olmadı. Ee, dediğim gibi tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Bunda mesela arkadaşım geldiğinde beraber ikimize yapıyoruz. Normalde öyle bir şey kullanmıyorum. Kullanmıyorum. Konuşamadım. Sonrasında alamıyorum.
Hı. Bunun ikincisi, bunu denediğim için birazcık açık yamulmuş. Ee, bu şöyle göstereyim desenini yine size. Bunun da deseni böyleydi. Sonrasında son malzememize geçelim. Hop. Sonuncusu da böyle bir tırnak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sonrasında arkadaşlar yine ismini söylesem bir şey olmaz diye düşünüyorum. Ee, bu da Suna teyzemin bana <laughs> verdiği dosyalar. Yani e, bu hediye gibi düşünmeyin. Bana başka hediyeler aldı. Çikolata, cips gibi. Ya da işte kıyafet falan gibi başka hediyeler aldı. Bunu da benim ihtiyacım olduğu için verdi. Yoksa sadece bu hediye değil. Bundan iki tane var arkadaşlar. Sonrasında böyle bir çanta aldım. İki tane mayo aldım arkadaşlar. Sonra işte dediğim gibi bunu aldım. Bir tane takım aldım. Bir tane alt aldım. Öyle şeyler aldım. Çikolata aldım sınıf arkadaşlarıma falan. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, bu da demek oluyor ki arkadaşlar videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.